Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hac ibadeti Allah'ın beşinci büyük İslam'ı temellendiren emirlerindendir. Gerekli şartları oluştuğunda da yapılması farzdır. Ertelenemez. Mesela 10 bin lirası bulunan hacca gidebiliyorsa ve hacca da daha önce hiç gitmemiş, bir defa hac yapmamışsa hayatında hac etmesi gerekir. Hiçbir şey bunu engellemiyor olması lazım. Ama evlenmezse harama düşecek risk altında olan birisi evlenir, haccı başka bir zamana erteleyebilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dinimiz çocuğun oyun oynamasını fıtri görür. Dolayısıyla çocuğun oyun oynaması hakkıdır. Din bunu teminat altına almıştır. Ama çocuğun oyununda da din kuralları vardır. Yani büyükler oturup kalkarken şeriatımıza tabidir. Çocuk da oyununda şeriatımıza tabi olacak. Ama bundan annesi babası sorumlu olur, öğretmeni sorumlu olur, dernek görevlisi, pedagog sorumlu olur. Yani çocuğu kim oynatıyorsa, kim oyununa izin veriyorsa sorumlu odur. Birinci dikkat edilecek şey, çocuğun yakın veya uzak zamanda sağlığına zarar verecek herhangi bir oyun caiz oyun değildir. Eğer çocuğun gözünün bozulma nedeni olacaksa bir oyun veya çocuğun mesela kamburlaşmasına neden olacaksa bir oyun, mesela çocuğun akli melekelerine zarar verecekse oyun veyahut da çocuğun elini keseceği şeyler muhteva ise o oyunda, bu oyun caiz değil. İkinci olarak da çocuğun temel maddi ve manevi eğitimine %100 engel olan oyun caiz bir oyun değildir. Çünkü çocuğun müstakbele hazırlanması o anda oyun oynamasından daha önemlidir. Bu okul dersleri de dahil, din dersleri de dahildir. Çocuğumuzun üçüncü olarak da necis, pis bir şeyle oynaması caiz değildir. Çocuğu gübrelikte oynamaya bırakamayız. Veya domuz derisinden yapılmış filanca oyuncakla oynatamayız. Veya alkollü bir nesneyle oynamasına izin veremeyiz. Ve dördüncü olarak da çocuğumuz bir harama tiryaki olacaksa bu oyun yüzünden, mesela kumara alışacaksa o oyunda haram bir oyundur. Ve beşinci olarak da eğer çocuğumuz Kötü bir arkadaş ediniyorsa bu oyun sayesinde o oyun da caiz olmayan bir oyundur. Anlaşılıyor ki çocuğun oyununun da getirilmiş bir kuralları vardır. Bir Müslüman anne, baba, öğretmen, pedagog, sorumlu, psikolog olarak buna dikkat ettikten sonra çocukların oyun oynamaları fıtridir ve dinimizin teminatı altındadır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kur'an-ı Kerim tilavet edilirken makamla okunması caiz olabilir mi? Makam ne diyoruz ya da insanlar ne diyorlar? Müzik terennümünü bir takım kurallarla tekrar etmeye makam tutturmak deniyor. İnsanların duygularına daha çabuk hitap etmesi açısından etkili. Mesela işte Hicaz makamı, Üşşak makamı, bunlar daha duygusal oluyor, daha iç hissiyatı kabartıyor gibi nedenlerle tutulur bunlar. Ama Kur'an-ı Kerim Allah'ın kitabıdır. Güzel sesle okunur da insanın uydurduğu makamla okunmaz. Kur'an-ı Kerim'in tecvid isimli okunma kuralı vardır. Ve tashih-i huruf dediğimiz, talim dediğimiz Kur'an-ı Kerim'in Arap ağzını aynen taklit edeceğimiz bir kural bütünlüğü vardır. Kur'an kimsenin makamına, Kur'an kimsenin ilavesine muhtaç bir kitap değildir. Kur'an-ı Kerim'i filan müzik makamına uydurarak okumak en azından günahtır. Bu kasıtla yapılırsa maazallah insanın imanına mal olabilecek büyük bir hata olur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Teyemmüm yapmaya karar verince niyet ediyoruz. Niyet nedir? Teyemmüm yapmaya karar verip yönelmektir. Suyu bulamıyoruz. Bir 5 kilometre mesafede su yok. Parayla alacağız, yok. Veya var, yemek yapacak kadar, içecek kadar az. Ya da sağlık nedeniyle suyu kullanamıyoruz, gusledemiyoruz, abdest alamıyoruz. Teyemmüm yapılır. Teyemmüm nedir? Şimdi göreceğimiz gibi abdest alıyor gibi kollarımızı sıvarız. Tabii önce sol kol.
Sıvanırken önce sol kol tam abdest gibi. Sağ kolumuzu da sıvarız. Yüzümüzde tam sağlanma olsun diye takkemizi çıkarırız. Toprağa elimizi vuracağız. Toprak olacak. Toprağa iki elimizi şu şekilde vuruyoruz. Burada tozlu bir toprak. Şu şekilde çırpıyoruz. Topraktan ele gelen tozu düşürüyoruz. Yüzümüzü yıkıyor gibi sıvıyoruz. Tekrar vuruyoruz. Tekrar sol kolumuzla şu şekilde kolun arkasına geliyoruz. Sonra bu iki parmakla içini bu şekilde geçiyoruz. Sonra bunu bütünleştirip üç parmakla kolun arkasını, bu iki parmakla içini bu şekilde teyemmümlüyoruz. Artık gusül için yaptıysak gusül aldık sayıyoruz. Abdestse abdest aldık sayıyoruz. Teyemmüm onun yerine geçiyor. Ne zamana kadar? Abdest bozulunca teyemmüm de bozulacak. Bir de su bulduk, su geldi, iyileştik. Yeniden böyle abdest alamıyoruz. Teyemmüm suyun bulunmadığı veya suyu kullanamadığımız yerdedir. %100 abdesttir, %100 gusüldür. Hasta için çok acil bir konu bu. İnsan bir yerde sıkışır, su bulmaya vakti olamaz. Acil bir konudur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kaza etmek, yani şimdi olmadıysa vaktinde, daha sonra onu vaktinde yapılmayanın yerini doldurmak için yapılan ibadeti kaza diyoruz. Kaza etmek bir ibadeti farzlar içindir. Nafile olan ibadetlerin kazası yoktur. Bir şeyin aslı yapılırken farz değilse, vacip değilse, vitir namazı gibi, onu yapmadık mı o kaza edilmesi gereken bir ibadet olarak olmaz. Mesela ben her gün yatmadan önce 10 sayfa Kur'an okuyordum. Bu nafile bir ibadettir. Farz değil, vacip değil. Bu akşam okuyamadan uyudum. Mülk suresini okuyordum, okuyamadım, uyudum. Yarın bunu kaza etmem gerekir mi? Hayır. Farz değil, vacip değil bu. Ama nefsi terbiye etmek, disiplini bozmamak için ben şunu sabahleyin kaza edeyim der Müslüman. O bir farz, bir görev olarak değil. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şöyle bir soru gündemde oluyor sürekli. Müslümanlar gitgide artan bir şekilde neden bozgun, fesat ortamında yaşıyorlar? Din, huzur ve ahenk getirmesi gerekirken neden Müslümanlar arasında bozgun ve fesat ve yıkım anlayışları gitgide artıyor? Diyoruz ki her şeyden evvel Müslümanların arzularını putlaştırma oranı artıyor. Adem Aleyhisselam'dan beri insan arzusunun peşinde koşar ama şimdi arzular putlaştırılıyor. Buna karşılık da iman zayıflıyor. İmanın zayıfladığı kadar arzular putlaşıyor. Arzular putlaştığı kadar iman zayıflıyor. Bu beraberinde bütün alternatiflerini düşünerek söylüyoruz. Cihat zayıflıyor. Cihat ne demek? Kendin için değil, Allah için, dinin için bir şeyler içinde olmak demek. Bu zayıflıyor. Zevk düşkünlüğünün getirdiği bir sıkıntı olarak israf abartılıyor. Yani israf var, bir de o abartılıyor. Toplumu yöneten siyasetçilerde de takva gitgide eriyor. Dolayısıyla Allah'ı razı etmenin yerine vatandaşı razı etme, daha keyif sunma, daha vaatleri geniş tutma siyasetçinin hedefi oluyor. Beraberinde yeme, içme, gezme ve harcama maksatlı bir hayat gündeme geliyor. Bunun neticesi Allah'tan kopmaktır, uzak kalmaktır. O da fesattır, bozgunculuktur, yıkımdır ve afettir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir babayım, bir muallimim, bir vakıf sorumlusuyum. Spordan ne bekleyeyim? Çocuklarıma spor yaptıracağım, talebelerime spor yaptıracağım. Ya da bir Müslüman spora nasıl bakar? Bir, bedensel güç için spor gerekli. Allah güçlü, kuvvetli, tuttuğunu kaldıran mümin istiyor. İki, gençler için vakit disiplini bakımından profesyonel de olsa, amatör de olsa spor önemli. Üçüncüsü, bedensel kabiliyetlerimizin ortaya çıkması bakımından spor gerekli. Dördüncüsü de zevki ve keyfi uğruna helak olmuş genç olmamak için sporu disiplin sağlamada katkı unsuru olarak değerlendirebiliriz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Anne ve babaya itaat Allah'ın emri. Ama bu sınırsız mı? Ne derlerse yapılacak mı? Hayır. Sınırsız, ölçüsüz Allah ve peygambere itaatimiz var bizim. Anne babaya bir sınır var. Bir, anne baba mubah bir istekte bulunacak. İki, farzlardan birini terk etmemi istemeyecek. Namaz kılma, benim yanımda dur demeyecek. Üç, bir haramı emretmiş olmayacak bana. Alkol getir, alkol kullanalım, şarap içelim demeyecek mesela. Düğünde kadın erkek çıplak bir arada durulsun demeyecek. Bunlara itaat edilmez. Dört, anne baba ihtiyacı olan bir şeyi isteyecek. Onunla alakalı değil, sadece oğluna zulmetmek için söylüyor. Bu itaati gerektirmez. Beş, çocuk açık bir zarara uğramayacak bundan. Mal zararı, organ zararı, şahsiyet zararı görmeyecek. Altı, çocuğu Müslüman toplumdan kopuk, inzivaya çekilmiş hale de getirmiş olmayacak. Bunun dışındaki bütün noktalarda anneye babaya itaat mecburidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müslüman insan elbise giyerken 5 temel şeye dikkat etmeli. Birincisi, elbisede avreti örtmek, insan şahsiyetini, onurunu korumak esas olmalıdır. İkinci olarak da elbise ve insan kibir noktasında buluşmamalıdır. Yani insan elbisesini kibre alet etmemelidir. Üçüncüsü, insan elbiseyi israfla buluşturmamalıdır. Kaliteli olabilir, güzel olabilir ama israf olmamalıdır. İsraf neye göre değişiyor? Kişinin geliri ile kullandığı malzeme arasındaki dengeye göre değişiyor. Asgari ücretle yaşayanın elbisesiyle serveti yerinde bir Müslümanın elbisesi aynı olmayabilir. Ve özellikle bir dördüncü maddemizde Erkek erkek elbisesi, kadın kadın elbisesi giymelidir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cinsiyetlerin birbirine benzetilmesine yönelik kıyafetlere bile lanet etmiştir. Bu lanetli şeylerdendir diye düşünülür. Ve erkeklerin, Müslüman erkeklerin ipek elbise giymesi haramdır. Bunun dışında, temel bu ölçülerin dışında Allah-u Teala erkeklere de, kadınlara da, çocuklara da, yaşlılara da elbiseyi bir zinet olarak göstermiştir, yaratmıştır, nimettir, kullanılır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. İslam tarihi hicret takvimi üzerine kuruludur. 1441. senesindeyiz şu anda. Bu takvim Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın halife olduğu dönemde, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den 3 veya 4 sene sonra Ömer'in talimatı ile Müslümanlar için takvim başlangıcı olarak hicret esas alınsın düşünüldü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Medine'ye teşrifi bir kabul edildi. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem takvimin 10. senesinde Rafik-i A'la'ya yükseldi. Ebu Bekir radıyallahu anh 12. senesinde Rabbine kavuştu. Yani bugün 1441. seneyi gördüysek eğer, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hicretinin de 1441. senesi demek oluyor. Ama peygamberliğinin kaç senesi olduğunu söyleyebilmemiz için üstüne artı 13 sene eklememiz lazım. Bir de küçük bir not. Bu takvim ay hesabıyla yapılıyor. Kamer, gökyüzündeki ay hesabıyla yapılıyor. Bu da yaklaşık 10-11 gün öbür güneş takviminden daha küçük olması anlamına geliyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.